30 yıl öncesine kadar profesyonel ligi bile olmayan Japonya kısa sürede yapılan atılımlarla hem Dünya Kupası'na ev sahipliği yaptı hem de Kagawa, Kubo, Nakamura ve Minamino gibi yıldızları yetiştirip Avrupa'ya ihraç eden bir ülke oldu. Peki Japonya'nın bütün bunları başarmasında çoğumuzun çocukluk kahramanı Tsubasa'nın payı olduğunu biliyor muydunuz? Tabi Tsubasa'ya geçmeden önce Japon futbolunun tarihsel geçmişine dair kısaca bir bilgi edinmemiz gerekiyor. Çok uzun yıllar beyzbolun ve sumo gibi bireysel sporların gölgesinde kalan Japon futbolu 1960'lı yıllarla birlikte sıçrama yaşadı. 1968 Meksika Olimpiyatlarında bronz madalya kazanılınca futbol ligleri yeniden düzenlendi. Başta Brezilyalılar olmak üzere çeşitli yabancı futbolcular Japonya'ya transfer oldu. O yıllarda maç başı seyirci ortalaması 7500'dü. Hatta 1977 yılında ilk defa bir Japon futbolcu Avrupa'ya transfer oldu. Yasuhiko Okudera isimli futbolcu yıllarca Almanya'da forma giydi. Ne var ki Japon futbolunun bu sıçraması geçiciydi. Çünkü ülke futbolunun gelişmesinin önünde çeşitli engeller vardı. Geçmişten beri Japon futbol kulüplerinin önemli bir kısmı şirket kulüpleriydi. Futbolcularsa aynı zamanda birer şirket çalışanıydı ve profesyonel sporcu değildi. Futboldan kalan zamanlarında vardiyalı olarak şirketler için çalışıyorlardı. Dolayısıyla profesyonel futbolculuk söz konusu değildi. Ülkede futbol zeminleri kötüydü ve milli takım Asya kıtasının zayıf ekiplerinden biriydi. Son olarak futbol, sumo ve beyzbol kadar popüler değildi. Seyirci ortalaması 1973'te 2900'e kadar geriledi. Bu gerileme 1980'lerin başına kadar sürdü. İşte tam bu yıllarda Japonya'da futbol özellikle cinsiyet ayrımı olmaksızın çocuklar ve gençler arasında ilgi görmeye başladı. Tsubasa Ozhora isimli küçük bir çocuğun futbol maceralarını anlatan manga öylesine beğenildi ki ülkede bu spora olan ilgi gözle görülür biçimde arttı. Özellikle gençler arasında futbol neredeyse beyzbol kadar ilgi görmeye başladı ve popüler oldu. Peki Tsubasa'nın olayı neydi, nereden çıkmıştı ve neden bu kadar sevilmişti? Düşünün, bir ülke var, futbolu seven insan sayısı az. Sonra bir hayali kahraman çıkıp koca ülkenin futbola bakışını değiştiriyor. Tsubasa'nın yazarı ve çizeri olan Yoichi Takahashi lise öğrencisiyken Avrupa'da beyzbolun futboldan daha popüler olduğunu düşünüyordu. Hatta kendi ülkesindeki gibi beyzbolcu sayısının futbolcu sayısından daha fazla olduğunu sanıyordu. Fakat 1978 Dünya Kupası'nı TV'de izleyince bunun böyle olmadığını öğrendi. Takahashi futboldan büyülendi. İnsanların futbola olan tutkusu, oyunculara verilen serbestlik, estetik olması ve küresel şöhreti bu genç çizeri cezbetti. Bu yüzden bir beyzbol mangası yerine bir futbol mangası çizmeye karar verdi. Ne var ki konuyu yayıncıya ilettiğinde kesin bir dille reddedildi çünkü Japonya'da beyzbol daha popülerdi ve yayıncılar futbolun ilgi çekmeyeceğini düşünüyordu. Takahashi Kaptan Tsubasa'yı kabul ettirmek için 2 yıl uğraştı ve sonunda yayıncıyı ikna edebildi. Aslında Japonya'da futbolla ilgili ilk manga ve anime Kaptan Tsubasa değildi. 1968'de futbolun sıçrama yaptığı dönemde The Red Blooded Eleven ve Downtown Samurai gibi manga ve animeler futbolu konu edinmiş fakat bunlar kısa ömürlü olmuştu. Tsubasa ise futbolun gözden düştüğü bir dönemde ilgi görmüştü.
Tsubasa'nın hikayesi çok başarılı bir biçimde işlenmişti. Küçük bir çocuğun başarı hikayesini konu alıyordu. Üzerinden yıllar geçse de unutulmayacak ikonik sahneleri vardı. Tsubasa dışında birçok karakter vardı ve hepsi ilgi çekiciydi. Tsubasa'nın en dişli rakipleri Kojiro, Hyuga ve Misugi'nin bile hayran kitlesi vardı. Ayrıca bu karakterlerin hemen hemen hepsinin arka planında devam eden bir hayatları vardı. Hyuga maçtan sonra ailesine bakması gereken fakir ama gururlu bir gençti. Ishizaki annesine yardımcı oluyordu. Misaki ise babasının işi gereği sürekli şehir değiştiriyordu. Yani hayatın normal akışında görebileceğimiz hayatlara sahip bazı karakterler vardı. Bu çeşitlilik sokakta futbol oynayan çocuklar için de cazipti. Çocuklar artık futbol oynarken Tsubasa, Misaki, Wakabayashi veya Hyuga'nın isimlerini haykırıyordu. Manganın çok sevilmesinin ardından animeleri de TV'de yayınlanmaya başlayınca hem Tsubasa hem futbol ülkede geniş kitlelere ulaştı. Sadece çocuklar değil, genç yetişkinler de seriyi ilgiyle takip eder oldu. Dolayısıyla futbol tabanda sevilmeye başlandı. 80'lerde Tsubasa dışında futbola ilgiyi artıran bir şey daha oldu. Avrupa'nın en güçlü takımıyla Latin Amerika'nın en güçlü takımını karşı karşıya getiren kıtalar arası kupa finali 1980 yılından itibaren Japonya'da oynanmaya başlandı. Dünyanın en iyi futbolcularını izleme şansı bulan Japonların futbola ilgisi daha da artmaya başladı. Hem Tsubasa rüzgarı hem kıtalar arası kupa Japon yöneticileri cesaretlendirdi. O yıllarda yetkililer futbolu geliştirmek, taraftarın ilgisini çekmek ve milli takımı güçlendirmek için profesyonel bir lig kurmaya karar verdi. Kendi liglerini geliştirmek için bütün Avrupa'yı gezdiler ve Alman lig sistemini uygulamaya karar verdiler. Japonya 1970'lerin sonundan itibaren bazı oyuncularını Avrupa ve Brezilya'ya göndermişti. Fakat futbola ilginin artması için yıldız oyuncu transferi yapmaya karar verdiler. Zaman içinde Zico, Dunga, Bebeto ve birçok Brezilyalı yıldız Japonya'ya transfer oldu. Zaten geçmişten beri Japonlar Brezilyalı futbolculara ilgi duyuyordu. Tsubasa'nın hocası Roberto Hongo da Brezilyalıydı ve Tsubasa da Brezilya Ligi'ne gidiyordu, bilenleriniz vardır. 1992 yılındaki Asya Şampiyonluğu'na rağmen 1997 yılından itibaren Japon futbolu tekrar gerilemeye başladı. Ülke ekonomisindeki resesyonla birlikte tribünler boşaldı ve futbol gözden düştü. Bu durum 1999 yılına kadar devam etti. Bu arada ilginçtir, Tsubasa da aynı yıllarda ortadan kayboldu. Tsubasa'nın manga ve oyunları futbolun gerilemeye başladığı 1997 yılından itibaren çıkmamaya başladı. Federasyon futboldaki bu düşüş sonrası yanlış yolda gittiklerini anladı ve tekrar bir yapılanmaya gitti. 100 yıllık planlar devreye sokuldu. Yarı profesyonel sistemden profesyonelliğe geçildi. Kulüplerin yerel halkla güçlü bağlar kurması sağlandı ve az taraftarı olan kulüplerin profesyonel olmasının engellenmesi gibi çeşitli düzenlemeler yapıldı. Güney Kore ile birlikte 2002 Dünya Kupası'na ev sahipliği yapılacak olması Japonya'da futbolu tekrar canlandırdı. Tabi burada eski dostumuz Tsubasa Ozhora tekrar sahne aldı ve 2002 Yolu isimli seri yayınlanmaya başladı. Tsubasa ve arkadaşlarının Dünya Kupası yolculuğunu ele alan manga ve anime ilgiyle takip edildi. Tsubasa ile başlayan futbol sevgisi zamanla meyvelerini verdi. Japon yıldızlar Hidetoshi Nakata ve Narazaki çocukluğunda Tsubasa'yı örnek almıştı. Kadın milli takımının 10 numarası Sawa da tekniği ve mesafe tanımaksızın attığı gollerle Tsubasa'ya benzetiliyor. Bütün dünyada çocuklar gerçek futbolcuları örnek alırken Japon çocukların Tsubasa'dan başka örnek alabilecekleri futbolcu kahramanları yoktu.
Hatta Japonya'nın en yetenekli oyuncuları Tsubasa gibi 10 numara mevkiinden çıktı. Bir zamanlar Asya kıtasının en zayıf takımlarından biri olan Japonya, Tsubasa'nın fitilini ateşlediği futbol sevgisiyle birlikte güçlendi ve 1998 yılından beri düzenlenen 7 Dünya Kupası'na katılma hakkı elde etti. Pek çok Japon futbolcu Avrupa'ya transfer oldu. Japon kulüpleri Asya Şampiyonlar Ligi'nin en güçlü takımlarına dönüştü. Kadın milli takımı ise 2011'de dünya şampiyonu oldu. Tsubasa'nın şöhreti Japonya sınırlarını çoktan aşmıştı ve bu hayali kahraman dünyanın en önemli yıldızlarına rol model oluyordu. Zidane, Torres, Iniesta, Christian Vieri ve James Rodriguez Tsubasa hayranıydı. Del Piero Hyuga'yı tanıdıktan sonra formasının kollarını onun gibi sıvamaya başlamıştı. Alexis Sanchez sıkı bir Tsubasa koleksiyoneri. Muslera ise çocukken Genzo Wakabayashi'den etkilendiğini açıkladı. 2013 yılında bronz heykeli dikilen, 2018 Dünya Kupası'nda tribünlerde pankartı açılan ve 2020 olimpiyat törenlerinde yer verilen Tsubasa Japonların ulusal gururu haline geldi. Tsubasa sonrası sayısız manga, anime ve çizgi film yayınlandı. Giant Killing futbol severlerin severek izlediği bir anime olurken Blue Lock ise Katar 2022 Dünya Kupası Japonya lansmanında kendine yer buldu. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Tsubasa'nın futbola başladığı okulun adı Nankatsu'ydu biliyorsunuz. Bugün Japonya'da Nankatsu Sports Club isimli gerçek bir kulüp var. 2013 yılından beri kulübün sahibi Tsubasa karakterini dünyaya sunan Yoichi Takahashi. Hatta kulüpte 10 numaralı forma Tsubasa'nın onuruna emekli edilmiş durumda ve hiçbir futbolcu bu formayı giyemiyor. Takahashi'nin amacı Nankatsu'yu tıpkı Alman kulüplerinde olduğu gibi bir kulüp kültürüne kavuşturmak. Gördüğünüz üzere Tsubasa Japonya'ya futbolu sevdiren bir isim oldu. Japon yöneticiler futbola yönelik doğru planlar ve yatırımlar yaparak ülkelerinde futbolun geliştirilmesi için çaba sarf ettiler ve futbolu profesyonel bir spora dönüştürdüler. Futbol şu an Japonya'nın bir numaralı sporu değil, beyzbolun gerisinde. Fakat uluslararası başarılarına ve kazandırdıkları yıldızlara bakılırsa doğru işlere imza attıkları inkar edilemez. Ben Mr. Manager, bir sonraki videoda görüşmek üzere.